Sürekli beni çekmek zorunda değilsin.
Tamam.
Başlıyorum. Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8700 metrekare Gönen'e 20 kilometre uzaklıkta bulunan bir arazimizdeyiz. Arazimizde %20-%30 civarında bir eğim söz konusu. L şeklinde geliyor arazimiz. Zaten drone çekiminde de çizimden de göreceksiniz. Ama şöyle kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an. Ben kamerayı alayım. Şöyle karşımızda Gönen manzarası mevcut. Yani buraya ev yaptığınızda bağ ev, bu arada her türlü çiftlik, projeli bağ evi her şeyi yapabilirsiniz. Resmi yolu mevcut. Aracınızla dibine kadar gelebilirsiniz. Sadece içi biraz bakımsız. İçinin temizlenmesi gerekiyor. Komple bakım yapılması gerekiyor.
Etrafı komple yolla çevrili bir arazimizdeyiz aslında. Zaten alttan sınırı mevcut. Şurada şöyle tel avlu var. Sınırımız oraya kadar geliyor. Buradan da şöyle yukarıdan yola dayanıyor sınırımız. Arazinin komple ön cephesi yola cephe. Hiçbir şekilde ulaşım sorununuz yok yani. Manzaralı bir yerdeyiz. Her türlü istediğiniz şey yapabileceğiniz bir arazideyiz. Sadece içinizi temizletmeniz gerekiyor. Temizletmeden hayvancılık yapabilirsiniz. Hayvancılık için çok uygun bir arazideyiz. Bu bölgede pek su sorunu yok. Yani kazdığınızda su bulma ihtimaliniz çok yüksek. Altında da bir dere var zaten. Ama şu an dereye inemeyeceğim <laughs> maalesef. Şöyle. Şöyle. Arkamızda orman var. Yani hayvancılık için aslında daha uygun bir arazi. Meraya çıkarmak için hayvanı. Yine. Arazinize birazcık teraslama yaptıktan sonra evinizi yaptığınızda eviniz manzarada kalıyor zaten. Üst kısmı ev yaptığınızda. Her şekilde kullanabileceğiniz bir arazideyiz. Yaz kış hiçbir şekilde yolunuz kapanmayacak bir yol. Arazimizin resmi yolu burası. Dediğim gibi her türlü araçla gelebilirsiniz zaten. Sınır şu ilerideki ağaca kadar devam ediyor. Yani sonra yoldan aşağı geliyor sınır. Yine yoksa biraz daha sınır aynı şekilde var. Şöyle sürekli yoldan devam ediyor arazimizin sınırı. Şöyle arazimiz ormana dayalı demiştim. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi şurası burası yol. Arazimiz. Burası orman arazisi. Her türlü hayvancılık için uygun. Tekrar söyleyeyim, her türlü projeli çiftlik bağ evi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ulaşım sorununuz hiçbir şekilde yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.